Neden var olduk? Bu hayatın bir anlamı olmalı. Coşkuyu yaşamak isteyen bir çocuk mu yoksa hayat? Acıyı giyinirken virgüller, farkındaydım ünlem işaretlerinin. Sorular biriktirirken kitaplar, hep nokta noktalarda aradım. Sabahlayan bir istasyonda telaffuz edilmeyen kelimeleri yazmak. Baharın albenili renklerinde coşkulu imgelerle yürümek. Engin denizlere bakıp tutkusu olmak. İki mavinin. Ben öyle noktalı virgüllü uzun cümleler kuramadım. Hayatın anlamını aradım. Bir çocuğun gülüşünde, aşkın çarpan kalbinde, ışıltıyla bakan gecede, çağlayan bir nehirde aradım hayatın anlamını. Uzak dağların karlı tepelerinde, sessiz çayırlarda, ıssız vadilerde aradım. Gülümseyen kır çiçeklerinde aradım hayatın anlamını. Cevaplar ararken kafamda, yaşadığım anda sandım. Daha farkında ve coşkuyla anın gözlerine baktım. Farkına varmak istedim bendeki renklerin, hislerin. Anlar vefasızdı. Bugün dün oluyordu, yarınsa bugün. Başka, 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 başka bir şey olmalıydı. Bu hayatın bir anlamı olmalıydı. Çetin acılardan sonra bir gün onu buldum. Anın dinginliğinde. Rahatsız etmiyor artık soru işaretleri, nokta noktalar içimizde. Benliğimizin doğasında, içimizdeki huzurda. Siz de, siz de arayın kendinizi kendinizde. Çünkü fark edilmeyi bekleyen ebedi bir ruh saklı içinizde.
Ah, Zerrin Hanım'la ilk tanışmamız e, kültür merkezinde oldu. E, o, o zaman yeni emekli olduğunu söylemişti. E, emlak işleriyle ilgilendiğini ve hatta bir dükkan açacağını söylemişti. Daha sonra biz e, onunla sanıyorum Kırmızı Işık oyununda birlikte oynadık. E, çok disiplinli birisiydi. Yani zamanında gelirdi işini, zamanında yapardı. Şey vardı bir de hani böyle konuşmalarımızda biraz karamsar bir tavrı vardı ama hatta benimle konuşmasında şey derdi ya sen ne kadar umut, e, umutlusun falan hayattan diye. Ben de şey derdim hep umudu korumak gerektiğini, umudun önemli olduğunu ona ifade ederdim. Hatta aynı yaştaydık da biraz da ona takılırdım ben. Hani ya aynı yaştayız falan diye. Kızlarından çok bahsederdi. Hep gelecekle, onların geleceğinin çok iyi olması için elinden gelen bütün özveriyi göstereceğini söylerdi.
Zerrin Kara. Dört sene önce tanıdım Zerrin'i tiyatroda. Çok sevdiğim bir arkadaşımdı. Ee, yani e, iyi bir insandı. Kendi halinde. Ee, aslında hani biraz e, biraz önce tanıdığımızda e, biraz sert bir gibi duruyordu. Ama tiyatroya gelince o kadar bir insanmış ki tanıdık, konuştuk. Yani çok güzel anılarımız geçti. Tiyatroya başlayalı dört sene olmuştu. Ben üç senesini tiyatroya e, hani sahneye çıkamam korkusu vardı. Töre oyunuyla bunu açtım, onları gördüm, izledim. O kadar güzel oynadılar ki çok hoşuma gitti. E, hocama dedim ki ben artık oynamak istiyorum, karar verdim. Törede başladım oynamaya. E, Zerrin nurlar içinde yatsın. Aslında çok erken ayrıldı. Keşke, keşke diye bir şey yok aslında. Daha uzun yaşayabilseydi ama takdir ilahi. Allah rahmet eylesin. Çocuklarına versin ömrünü inşallah. Yani kısa zaman geçirdik aslında. Daha çok yaşayacağımız, daha çok oyunlarımız vardı. Ee, oyunlarda tekrardan annemi canlandıracaktı. Ee, törede nenemi canlandırmıştı. Ee, yani ne diyebilirim ki, Allah rahmet eylesin.
İyi bir oyuncu diyerek söze başlamak istiyorum. Allah vergisi kendisinde bir ses tonu vardı. Bu tam traged-, tragedya oyunculuğu dediğimiz oyunculuğa çok yatkın bir, e, yapısı vardı. O yüzden Zerrin Hanım'la tanışır tanışmaz bir yıl eğitimin sonunda hemen arkasından Töre adlı, e, tragedya özellikleri taşıyan Töre adlı oyunda orada büyük anneyi oynattırdım. Çok başarılı bir performans sergiledi.
Bir evin kapısı kapandı mı ne bey buyruğu işler ne padişah yasası. Her ev kendi töresince yaşar.
Ee, Erdemli Belediyesi'nin tiyatrosuna başlamıştım. Sene iki bin on altı. Ee, töre oyununa ilk defa katıldım. Bir baktım Zerrin Hanım da orada. Ay dedim, ben bu kadından enerji alıyorum. Bununla ben arkadaş olmalıyım. Hayat doluydu.
Beraber oynadık. Oyunun hakkını çok güzel veriyordu. Benim kayınvalidem rolündeydi, kaynana. Bana bağırıyordu, gelin, gelin. Oyun bitip de arkaya geçtiğimizde ben ona diyordum, gel bakayım şimdi ben, sıra bende, ben sana bağıracağım. Sen de benim kızımsın, niye böyle şey, sahnede bana bağırdın diye böyle sahnenin arkasında gülüşlerimiz vardı. Hayat dolu bir kadındı.
Kendisiyle biz e, Erdemli Belediyesi Şehir Tiyatrosu'nda tanıştık ilk önce. Hatta kendisiyle Töre adlı bir oyunda beraber oynadık. E, hiçbir provasını aksatmayan, disiplinli bir bayandı yani e, Zerrin Hanım. E, bir akşam bir baktım paylaşımlar oldu Face'te. E, Zerrin Hanım işte vefat etti falan. Şaşırdım yani çünkü daha genç, dinamik, cıvıl cıvıldı yani böyle e, hayat dolu bir kadındı yani. Yani insandı yani ne diyeyim ben işte üzüldüm yani. Ve ilk e, ekibimizden de ilk böyle bir şey yaşadık. Ekip olarak da üzüldük yani Zerrin Hanım'a. E, kendisiyle e, hatta töre oyununda şöyle bir şeyimiz olmuştu. E, bir sahnemiz vardı. İlk sahnesi onun da. Biz de, ben daha önce birkaç kere daha çıkmıştım. E, akış, oyunun akışında biz bir sözü söylemesi gerekiyor ki e, ben de o söze devam edip oyunu akıtmam gerekiyor. Söylüyorum, Zerrin Hanım'dan o söz gelmiyor. Söylüyorum, ben bir daha söyledim lafı. Baktım Zerrin Hanım hala bakıyor. E ben de e, karşıdan laf gelmeyince öbür lafa geçemiyorum. Yani kopukluk olacak. En son dedim Zerrin Hanım'a döndüm şöyle. Ana sen karışma. Karışma dedim sana dedim. Oysa hiç karışmıyor. Hiçbir şeyden haberi yok. Dur oğlum dedi. Ondan sonra ama ben gülecek miyim? Oyun mu oynayacağım? Şaşırdım böyle var ya, bir sıktım kendimi, ne yaptım? Böyle güzel anılarımız da oldu yani böyle. Ee,
Zerrin Hanım'ın son zamanlarda adını dahi duyduğum zaman gözyaşlarımı tutamıyorum. Onu, onu anlatacak o kadar çok kelime var ki ve ben e, aşağı yukarı üç yıldır, dört yıldır Erdemli'ye taşındığımdan beri tanıyordum Zerrin Hanım'ı. Yani tek kelimeyle harika bir insandı. E, benim de eşimin de ablasıydı. Ben inanamadım, hala da inanamıyorum. Çünkü yani bir anda böyle bir şey bizde gerçekten büyük bir şok etkisi yarattı. Eşime bir gün telefon geldi. İşte Zerrin'in e, yoğun bakımda olduğu söylendi. Ben dedim ki yok, o güçlüdür. Yani atlatır, mümkün değil dedim böyle bir şey. Ertesi gün öldüğünü duyduğumuz zaman yani cenaze işlemleri yapılıyor. Ben hala eşime diyorum ki biz şimdi cenazeye gideceğiz. O bize diyecek ki ben size şaka yaptım. Hala inanamıyorum. Yani böyle tüylerim diken diken oluyor. Çok, ben, ben tek kızım. Ee, ablam yok, kız kardeşim yok. Ama Zerrin buradaki bizim ablamız, annemiz, arkadaşımız, her şeyimiz olmuştu. Ne zaman başımız sıkışsa hiç strese girmiyorduk. Çünkü biliyorduk ki Zerrin var. Bir telefon kadar bize yakın. İnanılmaz hayat doluydu. Yani bazen ben diyordum ki ben senin hızına yetişemiyorum. E, tiyatro yapıyordu, işte şiirler okuyordu. Her gösteriden önce de gelip bana okuyordu. Rojbin oldu mu, oldu mu? İşte defalarca üstünden geçiyorduk. Elbiselerini ben giydiriyordum. Yani o kadar bazen özeniyordum ki keşke ben de senin gibi yapabilsem. Ama hem çalışma hayatı hem çocuklar yetişemedik. En son hatta son gösterisine geldik, şiir dinletisine. O gün eşimle karar verdik. Dedik ki ne kadar yoğun olursak olalım. Zerrin de çok istiyor beraber bir şeyler yapalım. Karar vermiştik yani bu, bu sezon birlikte tiyatroya başlayacaktık. Ama kısmet olmadı. Çok harika bir insandı. Yani onunla ilgili söylenecek aslında çok şey var. Ve ben hala inanamıyorum. Hala kabullenebilmiş değilim. Hala bir e, ezan sesi duyduğum zaman aklıma geliyor. Yani belki bu son zamanlarda her gün olmasa bile gün aşırı onu düşünüyorum. Ve, ve böyle içimde şuramda bir ciddi anlamda bir sızı. Benim en yakın akrabamdan daha yakın gibi.
En son yakın olarak dedemi kaybettim, anneannemi kaybettim ve onlardan sonra bu kadar acı duyduğum tek insan oldu Zerrin. Ve gerçekten hala inanamıyorum öldüğüne bir anda.
Ya ben ailemden çok onu seviyordum. Çünkü her şeyime koşuşturuyordu. Hani ailem demediği şeyleri bana Zerrin Hoca dedi. Cem onu yapma, kötü. Cem bunu yap, Cem şu, Cem bu. Ne desem yok demez yapardı. Aynı şekilde ben de öyle. Hani denilecek bir şey yok. Anlatırsam bayağı sürer.
Eee, o da benim gibi biraz deli doluydu. Zaten sanatçının ruhunda var deli doluluk. Hayat, hayatı çok bağlı. Yaşamayı, yaşamı çok seven bir arkadaşımızdı. Bu şekilde olmasına çok üzgünüm yani. Günlerce de kendime gelemedim. Çok değerli bir insandı. Ne yazık ki hani şey yapamadık, hani yanımızda bırakamadık. Gitti yani, melek oldu.
Benim şiirim deli dolu bir kadının hikayesiydi. Sanki onun da hikayesi benim de hikayem gibiydi. O şiiri aslında ben seslendirmeliyim dedi bana. Yani bana uyardı dedi. Fakat sana da çok yakıştı dedi. Yani şiirle bütünleştin arkadaşım. Ee, güle güle kullan falan böyle esprili bir dille şey yaptı hani. Ee, onun şiiri ise çok hüzünlüydü. Sanki gideceğini e, hani o günden söylemiş gibiydi ama biz tabii nereden bileceğiz, bilemeyiz ki. Ee, aslında bazı şeyler, mesajlar vermişti.
Cana doymayan toprak, kana doyar mı hiç?
Ne yapalım? Böyleymiş görev. Emir verilmiş. Ferman kesilmiş.
Ee, büyük olasılıkla beraber hani birlikte böyle bir oyunda oynamak isterdim onunla. Hani ne oyun olur bilmiyorum ama ciddi bir oyunda çalışmak, birlikte çalışmak yine isterdim. Çünkü çok keyif alıyorduk onunla çalışmaktan. Biraz o yaşın verdiği bir deneyim, kendisinin verdiği bir deneyim. Yani bu bence önemliydi. Bir de çok da takılıyorduk, hani böyle gülüyorduk, eğleniyorduk. Hatta arardı, eve gelin derdi. Onun Paris'teki evine çağırırdı. Gelin çay içelim, kahve içelim, sohbet edelim. Hatta Deniz Hoca'yı da çağırırdı. Yani birlikte gidelim diye. Fakat bir hani fırsat olmadı. Hep hep ertelerdik, ötelerdik ama hani bazen de soruyor insan, yani ertelememek lazım aslında. Hayatın ne, ne zaman, nasıl, kime e, piyango vuracağı belli değil. O minvalde şey, yani çok üzgünüz, hani üzüldük ama yapacak çok fazla bir şeyimiz de şu anlam bu, bu bağlamda yok yani.
Hayat çok kısa aslında. Herkes birbirinin değerini bilmeli. Hani çok erken ayrıldı. Onu onun acısıyla e, babam da aynı gün rahmetli oldu. Hani ikisini aynı anda yaşadım. Yani çok acıydı. Hem onu ağladım hem babamı. Yani.
Yani Zerrin Hanım dediğim zaman hemen sahnedeki oyunculuğu aklıma geliyor. O töre oyunundaki kost giyip siyah giymiş olduğu makyajıyla beraber, elindeki asasıyla beraber ki görüntüsü gözümün önünde canlanıyor. İyi bir oyuncuydu. Çok erken gitti.
Ama yani melek gibi bir insandı ve melek oldu. Gerçekten melek gibi bir insandı. Ben daha şu ana kadar onun için kötü konuşan, farklı bir şey söyleyen hiç kimseyi duymadım. Zaten içinin güzelliği yüzüne vurmuştu. O kadar dobra, o kadar harika bir insandı ki. Nur içinde yatsın. Eminim şu an mekanı cennettir. Yani eminim bundan. Fakat keşke gerçekten ölmeseydi ve hala aramızda olsaydı.
Bu hayatın bir anlamı olmalı.
Bak konuş mesela. Neden var oldu?
Neden? Neden var oldum?
Evet, konuşuyorsun.
Bu hayatın bir anlamı olmalı.
Durdum mesela. Neden var oldum?
E, çok doğaldı sahnede. E, mesela e, gerçekten hissettiriyordu. Yani o duyguyu da bize veriyordu. Ben onu özellikle yani Kırmızı Işık'ta da olsun, e, törede de olsun. Törede çok belirgindi o hani o, o, o hani Aliye Rona'nın o töre tavrı onda da vardı böyle o ağırlığı. Biz o duygu olarak onu hissediyorduk yani. Çok da keyifle izliyorduk. Bir de şeydi hani bundan bir e, para kazanma amacı olmadığı için, çok amatörce olduğu için daha keyifliydi o. Hani o para için yapmıyordu onu. Hep şey vardı hani böyle e, Türkiye'nin de hep böyle iyiye gideceğini, her şeyin e, olumlu olacağını hep söylerdik, beraber konuşurduk.
Allah rahmet eylesin. Çok güzel oyunculuğu vardı. Şen şakrak. Aslında çok ciddi duruyordu. Ben onu ilk başlarda e, biz bir yerde tanışmıştık, bir evde. E, geldi, o kadar böyle heybetliydi ki dedim ki ne kadar kendini beğenmiş. Ama sonra onu tiyatroda tanıyınca bambaşka bir insan olduğunu anladım. Aslında insanlara ön yargıyla yaklaşmamak lazım. Tanıdıkça onun içinin güzelliğini, yani kendi güzelliğini gördüm. Çok sevdiğim biriydi. Ee, Allah rahmet eylesin. Ne diyebiliriz ki? Yapacak bir şey yok.
Ee, Zerrin Hanım yani yaşasın istiyoruz. Ee, böyle sessizce o cenazedeki gibi sessizce e, yok olup gitsin istemiyoruz. En azından arkasından onun yaptıklarını, güzel, iyi şeylerini konuşalım ki şu dünyaya ufacık da olsa bir iz bırakmış olsun. Onu seviyoruz ve hep hatırlayacağız.
Yaşayacak. Her e, zaman anacağız. Bir anısı kalbimizde olacak muhakkak. Evet. Allah rahmet eylesin. Huzur içinde uyusun. Mekanı cennet olsun. Biz de bir zaman Allah'ımıza kavuştuğumuz zaman o zaman kaldığımız yerden dostluğumuza, arkadaşlığımıza devam ederiz.